Konyaspor, Abdülkerim Bardakcı transferinden kalan alacağı para için Galatasaray'a ihtar çekti. Konyaspor'un Başkanı Ömer Korkmaz, katıldığı bir canlı yayında Abdülkerim Bardakcı transferinin borçlarını ödemediği için Galatasaray'a ihtar çekildiğini belirtti. Başkan Korkmaz, Abdülkerim Bardakcı transferinden kalan bir taksit var. Galatasaray'dan onu ödemesini bekliyoruz. Maalesef onlar borcunu ödemedi, biz de karşılığında ihtar çektik. Parayı ödemezseniz dava açacağız diye de bildirdik kendilerine. Paramızı, hakkımızı istiyoruz, şeklinde konuştu. Önceki sezonun başında 2,8 milyon euro karşılığında Konyaspor'dan Galatasaray'a transfer edilen Abdülkerim Bardakcı, gösterdiği başarılı performansı ve takıma hızlı adapte olması, onu takımın vazgeçilmez isimlerinden biri haline getirdi. Galatasaray forması ile 60 resmi maça çıkan 29 yaşındaki tecrübeli savunma oyuncusu, 5 gol ve 3 asistlik performansı ile takımına katkıda bulundu.